Spor haberleri foto galeri daha İstanbul'a gelmeden Guendouzi'den flaş Galatasaray talebi, büyük sürpriz yaşanacak. Fenerbahçe, Matteo Guendouzi transferinde mutlu sona ulaştı. Sarı lacivertlilerin yeni transferinin daha İstanbul'a gelmeden yönetimden dikkat çeken bir talepte bulunduğu belirtildi. Fenerbahçe, Musaba'nın ardından ikinci transfer bombasını da patlattı ve Matteo Guendouzi'yi renklerine bağladı. Bugün İstanbul'a gelecek olan Fransız yıldızın sarı lacivertli yönetimden bir talebi olduğu ifade edildi. Sabahta yer alan habere göre, Guendouzi, Galatasaray ile cumartesi günü oynanacak Süper Kupa maçında sahada olmak istediğini Fenerbahçe yönetimine bildirdi. Daha dün Lazio forması giyen yirmi altı yaşındaki futbolcunun derbide kadroda olacağı, takımla idmana çıkması durumunda ise ilk on birde yer alma ihtimalinin de bulunduğu belirtildi. Fenerbahçe, Guendouzi transferi için bonuslar dahil Lazio'ya otuz milyon euroyu bulan bir ödeme yapacak. Sarı lacivertlilerin Fransız orta saha ile dört nokta beş yıllık sözleşme imzalayacağı aktarıldı. Guendouzi bu sezon Lazio formasıyla on yedi maça çıktı. yirmi altı yaşındaki futbolcu bu karşılaşmalarda iki gol ve bir asistlik skor katkısı verdi. Sarı lacivertlilerin yeni transferinin piyasa değeri ise yirmi sekiz milyon euro.